Muhammed Esad Erbil Mektubat 104. Mektup. Hastalığı Farkeden Şifaya Koşar. Ailenin, gailenin çokluğundan ve nefes darlığından şikayetinize pek sevindim. Zira en büyük felaket insanın bu kesret aleminin zararlarını bilmemesi ve hastalığını teşhis edememesidir. Bu hale çare bulunmaz. İlaç ve deva verilemez. Doktora başvurulamaz. Allahu Teala sizi ve bizi böylesine bir akıbetten korusun. Amin. Bu fakir kardeşinize kalırsa her türlü marifet özelliklerine sahip şahsiyetiniz, erdiğiniz idrak ve izan sayesinde şeytanın aldatmaca ve hilelerine kapılmaz, nefsi emmareye de büsbütün mağlup olmaz. Gece karanlığında bile olsa selamet ve saadet yolunu bulup o yoldan gidersiniz. Şeytanı atlatıp aldatır, nefsi emmareyi de inandırıp ikna edersiniz. Yakayı kurtarıp kendinizi ahiret sorumluluğundan azade kılarsınız. Mevlam yardımcınız, meşayi kiramda yol gösterici, elinizden tutucu rehberiniz olsun. Rabıta deliliniz, hafi zikir, müşfik ve merhametli arkadaşınız olsun. Amin. Ülfet ve iltifat dolu mektubunuzu görüp, eski merhametinizin devam ettiğini fark edince dualarımı şükran diliyle tekrar tekrar ve tam bir ihlas ile Cenab-ı Hakk'ın huzuruna takdim eyledim. Vesselamu aleyküm.